İki kişilik bir baraj. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Gol için önemli bir fırsat. Muhammed kaleye doğru gönderdi. Topu üstten dışarıya çıkıyor. Mücadelede ilk tehlike Konak ekibinde sol tarafa açılan top Musa. Oyun alanı içinde tuttu, bir de çalım. Musa'nın şutu. Kaleci Ali Rıza topu köşe vuruşuna çeldi. Mücadelede ilk on dakikayı geçerken eşitlik bozulmadı. Şimdi uzun bir taç atışı. Ali Burak döndü, vurdu, top ağlara gidiyor. Ali Burak'tan enfes bir dokunuş. Çok güzel, direkt dibine. Kaleci çaresiz kaldı bu golde. Ali Burak takımını bir sıfır öne geçiriyor. Enfes bir dokunuş. Çok güzel, direkt dibine. Kaleci çaresiz kaldı bu golde. Ali Burak. Bir konuşalım. Ön alanda bir top kaybı. O bölgede Musa hatayı affedemedi bu pozisyonda. O bölgede Sedat taç atışını ileriye doğru kullandı. Musa kafayla güzel bıraktı. Berat Onur vuruyor. Top az farklı dışarıda. Serbest vuruş kullanacak Yağlıca Aluç. Karşılaşmada bir sıfırlık üstünlükleri devam ediyor. Pas olarak kullanıldı sol kanada. Uzaklardan bir plase. Topu üstten dışarıya çıkıyor. İkinci sol kanattan taç atış kullanıldı. Ceza sahası içine bir kafa. Top çerçeveyi isabet etmedi. Ayak. Mücadelede eşitlik golünü arıyor. Dört Konak. İki kişilik bir baraj, düdük verildi. Musa kaleye doğru gönderdi. İsabeti bulamadı. Kullanılacak. Samet ileriye doğru gönderdi. Ceza sahasında bir karambol. Ters bir kafa vuruşu. Top direğe de çarparak oyun alanını terk etti. Top direğe de çarparak oyun alanını terk etti. Sağ kanattan köşe vuruş kullanılacak. Ceza sahası ön direğe doğru bir dokunuş Kadir'den. Çerçeveyi isabet etmeyi tercih etmişti. Çıkarken top kaybı geliyor Kadir. Sağ tarafta bir boşluk. Güzel aldı önüne, Mehmet denedi. Kademe araya giriyor, köşe vuruşu. Sağ kanattan köşe vuruş kullanacak Yağlıca Aluç ekibi. Ceza sahasına doğru gönderildi. Arka direkte bir voley denemesi. Top ayağına oturmadı o bölgede. Havada takımlarını yalnız bırakmayan iki ekibin taraftarları. Hepsine teşekkür edelim. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Top kaleci Ali Rıza'da kaldı. Eşitlik balık. Ceza sahasına doğru uzun bir taç atışı, kademe araya girdi. Sonrasında bir vuruş. Kaleci başarılı Muhammed Rıdvan. Gol izni vermedi. Farkın açılmasını istemiyor. Uzun bir taç atışı, kademe araya girdi. Sonrasında bir vuruş. Kaleci başarılı Muhammed Rıdvan. Gol izni vermedi. Farkın açılmasını istemiyor.
Bak. Taç atışını kullandı. Ceza sahasına doğru kademe kafayla uzaklaştırdı. O bölgede Murat vuruyor kaleci. Muhammed Rıdvan güzel bir kurtarışı imza attı. Taç atışını kullandı. Ceza sahasına doğru kademe kafayla uzaklaştırdı. O bölgede Murat vuruyor kaleci. Muhammed Rıdvan güzel bir kurtarışı imza attı.
Arkasında.
Sonuç verdi. Ali Burak sol çaprazdan denedi. İsabeti bulamadı. Kaleci Ali Rıza kalesinde başarılı. Çıkarken top kaybı geldi. Şimdi kaleye doğru enfes bir kurtarış. Ali Rıza gol izi tanımadı bu şutta. Ali Rıza kalesinde başarılı. Çıkarken top kaybı geldi. Şimdi kaleye doğru enfes bir kurtarış. Ali Rıza gol izi tanımadı bu şutta. Aklar ekibi Berat Onur hareketli. Berat oyun alanı içinde tuttu. Berat Onur çaprazdan vurdu. Top direkten döndü. Berat Onur enfes bir şut çıkarttı o bölgede. Şampiyon mücadelede eşitlik golünü arıyor. Ceza sahasına doğru kadem uzaklaştırdı. Berat Onur göğsüyle oldu, vurdu kaleci. Ali Rıza bir kez daha gol izni vermedi.
İki tane kurtarış çıktı.
Eşitlik golünü arıyor. Ceza sahasına doğru kadem uzaklaştırdı. Berat Onur göğsüyle oldu, vurdu kaleci. Ali Rıza bir kez daha gol izni vermedi.
İki tane kurtarış çıktı buradan oğlum kafana.
Taç atışı kullanıldı orta alana doğru. Remzi dokunamadı. Berat Onur. Sol tarafa açılan top. Berat dışarıya Musa. Sol ayağıyla deniyor Musa. Farkla dışarıda. Bir sarı kart geldi o bölgede Remzi'ye. Kaptan sarı kart gördü.
He?
Yağlıca ekibinde kırmızı kart geliyor o bölgede. Muhammed Ali kırmızı kart gördü. Yağlıca ekibinde kırmızı kart geliyor o bölgede. Muhammed Ali kırmızı kart gördü. Şimdi bir kişi orta alanda Ahmet geriye bıraktı Raşit.
Vurma vurma gir. Vurma.
Raşit ileriye doğru uzun bir top gönderdi. Ceza sahası içinde bir kafa Musa, isabet yok.
Biz oynuyor.
Büyük ihtimal Ali Burak da kırmızı gördü. Şimdi Berat ceza sahası içinde bir dokunuş. Kaleci Ali Rıza. Gol izni vermiyor. Büyük ihtimal Ali Burak da kırmızı gördü. Şimdi Berat ceza sahası içinde bir dokunuş. Kaleci Ali Rıza. Gol izni vermedi bu pozisyonda. Ali Rıza. Gol izni vermedi bu pozisyonda. İleriye doğru uzun bir top gönderildi. Top doğrudan oyun alanını terk ediyor. Güzel bir pas Sedat. İstediği gibi kontrol edemedi. Oyun alanı içinde tuttu. O bölgede Musa içeri çevirdi. Top kaleci Ali Rıza'da kalıyor. Hareketlenen Mehmet oyun alanı içinde de tuttu. Bir de çalıp Mehmet kaleye vuruyor. Gol izni tanımadı Muhammed Rıdvan. Etkili geldi Yağlıca Aluç ekibi. Muhammed Rıdvan oyun alanı içinde de tuttu. Bir de çalıp Mehmet kaleye vuruyor. Gol izni tanımadı Muhammed Rıdvan. Etkili geldi Yağlıca Aluç ekibi. Muhammed Rıdvan gol izni vermiyor. Orada iki kişi arasında Musa iyi sıyrıldı. Musa bir de çalım ardından şut Ali Rıza. Gol izni vermiyor. Eşitlik golü için baskısını arttırdı dört konaklar. İki kişi arasında Musa iyi sıyrıldı. Musa bir de çalım ardından şut Ali Rıza. Gol izni vermiyor. Eşitlik golü için baskısını arttırdı dört konaklar. Muhammed. Şimdi takımını ileri çıkartıyor Muhammed. Sağ tarafta Berat. Önünde bir boşluk. Berat Onur vurdu, yandan dışarıya çıktı. Kademe. Eşitlik golü için bir fırsat daha geldi. Bu şuttan yararlanamadı dört konak ekibi. Eşitlik golü için bir fırsat daha geldi. Bu şuttan yararlanamadı dört konak ekibi. Biz bu maçı mı izliyoruz?
Buraya Arkadan ses geldi. Heyecanlı diyor spiker. İzliyor herhalde.
Sağ tarafa Berat Onur ceza sahasına doğru gönderdi. Ali Rıza sektiriyor. Sonrasında topun hakimiyetini kazandı.